Şimdi biz buraya gelmeden önce maçın çok zor olacağını biliyorduk zaten ve oyuncularıma şunu söyledim. Buradaki takımdan ziyade gerçekten mükemmel bir taraftara sahip Adana Demirspor taraftarları. Yalnız sadece şu sular atmasalardı gerçekten çok iyi olurdu. Yani gerçekten iyi bir taraftara sahipler yani. Ve takımlarına inanılmaz şekilde destek veriyorlar. İnanılmaz şekilde de bir aşırı bir güç oluyor. Taraftarıyla beraber de takım da zaten kaliteli bir takım. Kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Onun için oyuncularıma söyledim. Yani öyle her şeyden önce dedim, bir kere en önemlisi taraftar dedim. Her türlü şey olabilir. Her türlü şey olabilir dedim, kötü anlamda değil. Yani taraftarın desteğiyle çok şeyler yaşayabiliriz dedim. Dikkatli olmamız gerekiyor dedim. Maçın başından sonuna kadar dikkatli olmaya çalıştık. Pozisyonları gelenlerde çok iyi şekilde değerlendirdik. Sonra ikinci yarının başı belli bir baskı yiyecektik. Onu da bekliyorduk. O da oldu. Onu da iyi bir şekilde atlattık. Ama tabii ki iki tane de gol yedik ama tekrar karşılığını verdik. Ya bizim gerçekten ihtiyacımız vardı. İyi oynayıp kazanamadığımız maçlarımız olmuştu. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bugün hem iyi oynadık hem iyi mücadele ettik. Bana göre hak ettiğimiz galibiyeti aldık. Çünkü burada maç kazanmak öyle kolay değil. Onun için yani oyuncularımı tebrik ediyorum. Çünkü oyun disiplini de dört dörtlüktü hepsinin. Şimdi biz bir kere bizim takım öyle agresif bir takım değil. Yani kesinlikle değiliz biz yani öyle. Ama tabii ki sizin dediğiniz puandan dolayı değil de biz oynadığımız oyunun karşılığını alamıyorduk bundan önceki oynadığımız maçlarda. Biz mesela son <clears throat> aldığımız galibiyet Türkiye Kupası'nda Karagümrük'ü eledik ve ilk yarı finale geldik. Yani onun için orada bizim zaten agresifliğe ben kendim izin vermem. Yani kendi yapım, karakterim olarak kesinlikle izin vermem. Yani onun için agresif değildik ama sahada agresif olmamız gerekiyor. Eğer Adana Demirspor'dan buradan puan ve puanlar almak istiyorsan agresif olacaksın. Ama